E, merhabalar, İlker Şişek ismim. Safkar Ege Soğutmacılık firmasında satın alma ve kalite müdürü olarak görev yapıyorum. PaperWork'ü aslında fabrikamızdaki tüm akışların dijitalleşmesi süreçlerinde kullanıyoruz. Ama şu anda proje başlangıçları olarak daha çok kalite süreçlerimiz, aksiyon yönetimi süreçlerimiz konusunda çalışmalarımızı yapıyoruz. E, Bu anlamda pozitif bir e, geri dönüş alıyoruz. Özellikle şirket içindeki çalışan arkadaşlarımızdan. Akışlardaki dar boğazlarımızın çok hızlı olarak tespit edilmesi, görülmesi, buna bağlı olarak aksiyonlarımızı belirlememiz konusunda bize inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. Geçmiş dönemde farklı platformlarda yönettiğimiz, birleştirmekte zorlandığımız verilerimizi şimdi bir bütün halinde bu akışlarda izleyip K P I ölçümleri yapabiliyoruz. Şu an biz Netsis E R P sistemini kullanıyoruz. Tabii bir takım verilere ulaşmak için önce verilerimizi çeşitli ofis programlarına alıp orada işlemek durumunda kalıyorduk. Fakat şu anda direkt E R P sistemimizden verileri alıp işleyip sonuçlarını da akışlar üzerinde, dashboardlar üzerinde izleyebiliyoruz. Netsis'e entegrasyon konusunda hiçbir zorluk yaşamadık. Basit uyarlamalarla verilerimizi farklı akışlar içerisine dahil edebildik. Bu da bizim için inanılmaz bir kolaylık oldu. Aslında biz fabrika içerisindeki akışlarımızı gerek hard copy gerek soft copy yürüyen, farklı platformlarda yürüyen akışlarımızın tamamını PaperWork akışlarına taşımayı hedefliyoruz. Şu anki kurgularımızı da onun üzerine yapıp inşa etmeye çalışıyoruz.